Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle TÜMOSAN kırk ellinin tanıtımını yapacağız. Hadi başlayalım. İlk olarak size söyleyeceklerim: TÜMOSAN kırk elli, elli beygir, iki bin on yedi model. iki bin on yedi model, amcamın iki bin on dokuzda sıfır aldı, nasıl diyeceksiniz, iki sene geçmiş üstünden. Bu bayilerde geziyormuş hep motor, yani bayiden, bayiler tanıtım olarak geziyormuş motor. Amcam sıfır aldı bunu. Size başlayayım. Size elli beygir dediğim gibi, tam newton metre torkunu bilmiyorum ama Tümosan'ın iki tane kırk seksen kilodan iki tane ağırlığı var. Ondan sonra böyle söktüğünüz mü şurada bir çeki yeri var. Şurada da bir çekisi var. Şöyle kalın güzel bir çekisi var. Tümosan'ın orijinal çekisi o. Ondan sonra çift piston bunlar. Tümosan'da bir burada var. Öbür tarafı da geçeyim göstereyim. Az güneş tam burada arkadaşlar. Derslerim vardı akşamüstü, şimdi de her an gidebiliriz. Onun da hemen dedim video çekeyim. Ondan sonra arkadaşlar altmış ile seksen litre arası bir deposu olması lazım. Tam net bilsem söyleyeyim ama tam net bilmiyorum. Arka tarafta arkadaşlar, arkadan gelen seslerden dolayı özür dilerim. Yolun kıyında diye mecburen azıcık ses geliveriyor. elli kilo ağırlığı var bir tane. Bence az Nova Tümosan'ın bunu da geliştirmesi lazım. Ondan sonra arkada hidrolik kaldırma kapasitesi bir buçuk ton, yani amcamlar koymuş, kaldırmış ama sadece önü kalkmış, yani önüne iki üç kişi oturunca yeni kaldırıyormuş. Tam bilmiyorum net. E, kollarında böyle iki tane şey böyle, böyle yani iki tarafta oynar tipten. Böyle orta kol yeri. Bunun değişik bir sistem var Tümosanlarda. Şöyle bir sistem var. Şöyle çekmeli bırakmalı. Şöyle göstereyim size. Şöyle yaylı bir sistem var. Ondan sonra şurada bir elektrik çıkışı var. Burada jack çıkışlarımız var. Durmadan sesler geliyor köyde köy diye. Oluverir o kadar. Arkadaşlar burada reflektörleri var. Buralarda reflektörler koymuş. Azıcık çamur olduğundan fazla şey olmuyor. Ondan sonra burada bir lamba konumlandırılmış. Şimdi yatay amcamın dalları çarpmasın diye amcam yatırmış bunu. Şu traktörün üstüne geçeyim size göstereyim. Burada bir ayna yeri var, göstereyim şöyle. Sökük ama şu an. Benim de hep tanıttığım traktörlerin nedense böyle parçaları sökük oluyor. Arkadaşlar yani bağcılık işi, engel olan şeyleri mecburen söküyorsunuz paramparça olacağını. Şöyle göstereyim size. Şöyle burada lambaları var. Burada sinyalleri. Burada dörtlüler.
Burada çakmaklığı var. Traktörün sahibi Ömer Anıl Özcan. Buradan, buradan selamlar yolluyorum sana. Şimdi Afyon'da olması lazım kendileri. Ne zamandan gelsin otururuz. Ömer Anıl yorumlarda bekliyorum seni. Tümosanların viteslerini çok sert diyenler var falan. Şöyle arkadaşlar size göstereyim. bir iki. Arkadaşlar bakın bak. Sallıyorum yani çok bak. İşte bak. Orta parmağımla. Böyle kaya gibi değil yani. Neymiş laf edenler varmış. Size bunların de vitesi ters böyle söyleyeyim size. Şöyle yapayım. bir iki üç dört. Şöyle tam dayattırıyorsunuz. Şöyle takamadım, bir daha yapayım. Bir girmedi nedense. Normal giriyordu da şimdi ne zamandan bir takılmıyor diye motor geriye. Bizde geri vites yok. Herkes net. Heh. Şimdi böyle de R. En kenardan yani arkadaşlar. Böyle yapalım. Tam iktirmeniz gerekiyormuş. Böyle R şöyle yine bire takayım. Şurada hidrolik kolları var. Bunların en sevdiğim yönü takım kutusunu çok güzel konumlandırmışlar. Hemen böyle çamurluğun kenarında. Normalde T T L beşlerde yeni motorların hepsinde şurada oluyor. Bence burada daha iyi. Tümosan'ın eskiden fazla bilmiyordum, sevmiyordum yani. Duyduğuma kadar Tümosan kötüdür falan yorumları. Bence kötü değil, Tümosan çok iyi bir motor. Yani hepsi Türk malı arkadaşlar. Gidip bir Türk malını atıyorum. Ne Hollandlar şeyi kötülüyorlar, Başakları kötülüyorlar. Başakçılar ne Hollandçılar kötülüyor, Türk fiyatçılar kötülüyor. Kardeş kardeşi neden düşmeye, düşman etmeye gerek var ki? Hepsi bunların Türk, Türk malları. Yani ne Hollandlar yurt dışında üretiliyor olabilir ama eskiden onlar da Türk fiyatlı birleşikmiş yani. Tümosan, Başak bunlar neden düşman olsun? Bunlar hepsi kardeşler. Yani Tümosan, Erkunt, Başak bunlar yüzde yüz Türk. Tümosan L S. Başak en büyük motor neymiş? Başak'taymış. Sonra Tümosan'la dokuz bin yüz on beşte Başaklar kavgalı falan oluyor. Arkadaşlar bence hiç öyle bir şey yok. Ben Tümosan'ı da kullandım, Ford'un da kullandım, New Holland'ın da kullandım, Başak'ın da hepsini, hepsini kullandım. Yani hepsinin güçlü, hepsinin kendine özel özellikleri var yani. Mesela Tümosan Hert'te gidiyor derler. Ben Hert'te denemedim Tümosan'ı da Hert'te gidiyor derler. Ben Başak'ı da seviyorum Hert'te. Hert'te gidiyor derler. Ben bilmiyorum, ben Başak'a Herk'e gittim. İki, ikili pulla, ikili on dörtle yerde sürdüm Başak'la. Yani ba-, Başak'ın Herk'i de güzel. Burada el gazı var. Size devam edeyim ondan sonra. Burada diferansiyel kilidi var. Burada böyle basılıyor şu an. Basarın takılı kalır falan. Ondan sonra burada pistonlar, piston kolu var, damper kolu var. Ondan sonra burada lift otomatiği var.
Ondan sonra başka gösterebileceğim bir şey burada yok. Burada çekiç yeri var. Gaz fren dediğim gibi gaz burada, fren burada. Fren çok yumuşak. Şöyle baş parmağımla da göstereyim. Ya bunlar arkadaşlar elektronik motorlar değil. Çok yumuşak olmasını beklemek, serçe parmağın olacak diye bir şey, bir şart yok. Ondan sonra burada takviye seri vitesi var. Takviye seri, takviye seri. Burada el debriyajı var. Şu an nasıl görünüyor? Heh. Arkadaşlar azıcık videoda yansıma olabilir. Gündüz saatler çekiyorum. Traktörde üç yüz yetmiş yirmi saatte nasıl göstereceğim size bilmiyorum. Daha demin çekerken ananı satayım. Arkadaşlar özür dilerim, bir anda küfür ettim ama bir anda video kayıtta değil sandım. O kadar söylediğim şey boşa mı gitti dedim. Traktörümüz üç yüz yirmi saatte nasıl gösterecek bilmiyorum. Şöyle daha demin gösterirken video kapanmıştı yanlışlıkla. Şöyle kaldırayım size gösterebilir miyim bilmiyorum ama gösteremem yani. Burada üç yüz yirmi saatte traktörümüz. Nerede şu an? Şu an göremiyorsunuz biliyorum. Şurada bir üç yüz yirmi yazıyor, görüyorsunuz. Heh, şimdi net, azıcık net görünüyor. üç yüz yirmi saatte traktörümüz. Tam üç yüz yirmi saat. Yani dediğim gibi amcam sıfır altı traktörü üç yüz yirmi saatte iki bin on yediden beri zor olur yani. Amcam da fazla bir yerde kullanmıyor. Gidip elli dönüm yüz dönüm yerde kullanmıyor. Amcamın fazla bir tarlası yok. Ondan sonra size söyleyeceğim şey, arkalar yirmi sekiz jant, bunları Ford'lar gibi yirmi sekiz jant, on üç altı yirmi sekiz. Ya tabi lastikten lastiğe değişiyor yine de ama bunları onlar da altı elli on altı. Ford'un lastik ebatlarıyla aynı olması lazım. Geçen gün Ford'un videosunda da galiba aynı şey. Bunların kaputları arkadan öne doğru galiba. Öyle olması lazım. Şimdi zor açarım. Açamam daha doğrusu da. Bunların şurada bir yerde şeyleri var. Çıtları var. Onlar açılıyor oradan. E, alttan egzozlu bir model bu. Size şöyle arkadan da görünüşünü göstereyim. Biraz çamurlu traktör, kusura bakmayın. Arkadaşlar böyle. Arkadan sesler gelebilir. Şöyle merkez, bu, bizim evler genelde hep merkezde oluyor. Diyeceksiniz hep sen de hep sessiz sessiz videolar çekiyorsun. Arkadaşlar yine böyle oluver, bu kadarcık oluver, olur yani. Videolarımızı iz, iz, izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.